Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve hmm, o yeni karakter Gigi miydi neydi bu, Zizi miydi? Arkadaşlar ben video öncesi ee, şey bunun hiper şarjını aldım. Bakın arkadaşlar, çok güzel gözüküyor hiper şarjla. Yani şimdi size hiper şarjını deneteceğim. De deneyeceğiz beraber. Ve yeni karakteri çıkartmaya çalışacağız. Amacımız, başlığımız yeni karakteri çıkartmak olacak. Konuşmadan hemen yapmalıyız. Hızlı olmalıyız. Ee, hadi otuz bilet. otuz biletimiz varmış, iyi. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, sonra geri gelelim. Geri geldik arkadaşlar. Ee, şimdi karakterler herkes seçildi. Seçildiğine göre herkes iyi oynar inşallah. Dikkat korsan hmm, falan yazıyor. Arkadaşlar hiper şarj e, normalde de vardı zaten bende. Oh. Ama aga güçsüzmüş be. O yeni gelen karakter. Ama biz yine de alalım arkadaşlar. Simgemizi basalım uğurlu. Gelemiyorlar arkadaşlar. Gelirlerse zaten çok kötü ederim onları. Ölmeyin, ölmeyin. Yes be. Yes. Var ya bizim takım çok iyi aga. Aha bomba attılar. Kaç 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 kaç. Aha kamera gitti, ne oldu? Ne oldu? Neyse neyse neyse. Yetişin yetişin yetiş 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 yetiş. Al onları, al onları. Adamım benim. Oo çok iyiyiz baby. Bu maçı bizim. Arkadaşlar bir kutu alındı. Na göre e, şu anda e, bunu açalım arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bunu açsak bir şey olmayacak da yine kostüm kazanırız diye söylüyorum. Ne geliyor? Dynamike iyi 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 iyi. Ne seçelim? Bunu seçelim. Hadi hadi.
Saat kaç? Tamam, saat daha on iki buçuk. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu beş dakika ya da altı dakikalık sürebilir bu video. Hmm, onu bilmiyorum. Yani azıcık sürer bu video. Az süreceği için video beş dakika on dakika sürer. Ama tahminim beş dakika ya da sekiz dakika sürebilir. Tahminim sekiz dakika sürecek diyorum ve ben yine bunu alacağım. Kanka sen bunu al. Sen bunu. Aferin. Ninja'ya bak ya. Frank almış. Daha bir tane aksesuarı var. Benim bir sürü var. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Bunu böyle alacağım. Bir de rüzgar kankalını alacağım. Biri çıktı ya. Boş yere biletimizi harcadı. Ya biriniz bile mi seçmediniz Gigi'yi? İnsan Gigi'yi seçer ya. Ali sıfır üç ne ya? Sanki aşamalı oynuyorum gibi hissediyorum ya. Elmas rütbe. İyi.
Nada como um dia após o outro dia. Laugh all you want, but don't sleep on me. Pode rir, mas não desacredita, não. Walk my final road of trust.
Hadi hadi hadi.
Straight out the jungle, a lion ready to
Dalıyoruz şu anda, biz rahatız aga. Şu anda zaten topu alamazlar. İsteseler benden alamazlar direkt. Adam bir daha öldü. Ölüyordum, ölüyorum ben, ölüyorum. Öldüm be. Adam bir, bir tane daha topu attı. Aynı benim gibi oynuyorlar bu oyuncular. Hiper şarjını size ee, gördünüz biraz önce. Ama ben atamadım hiper şarjını. Nasıl yeteneksizim ya.
Hadi. Adamım benim. Adam. Ademo. Adamo. Adam çok kötü isim yapmış yemin ederim ya. Adama önerim sen isim yapma.
Vacilão.
Saldıramıyorlar ki.
Mess up my rhythm.
Rüzgar Baba Pro gol attı be. Saat kaçta varmış? Ve artık kutumuz açıldı. Efsanevi. Oha. Ne geliyor? beş yüz kredi. Keşke bir daha gelse. altı, beş. Ah. on yedi kredi mi?
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Keşke bu alınsa. Şimdi ne sesi geliyor be? yüz kredi. Kaç istiyor? Kazeyi almak üzereyim aga. Kazeyi alayım, çok güçlü olurum. Hmm, maça girelim, öyle başlatalım. Geri geldik arkadaşlar. Adam seçmiyor ki bir şey. Heh, şimdi seçti. Aga nasıl efsane çıktı be. Neyse iyi iyi. Ama beş yüz kare çıkması çok iyi. Daha iyi yani.
Straight out the jungle.
Hmm.
Tirando? <laughs> Thought you were serious.
İşaretli işaretli işaretli. Adamlar beni korumuyor. Aga beni insan korur be. Yardıma gelmiyorlar ki bu bunlar. Neyse yine bu ben yapacağım tek başıma bunu.
Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Hadi vurun. Adamım benim. Aha attılar. Storm gol attı. Storm kim be? Kaç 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 kaç. Adamın mermisi çok vuruyor. Leon bir daha attı be. Ah. Ne diyor ya karakter? Karakter delirdi aga. Neyse arkadaşlar, bu videomuz azıcık kısa oldu. Tekrardan yarın görüşürüz.